Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle 25 Haziran BİM aktüel kataloğunu inceleyeceğiz. Başlayalım. Sarıyer gazlı içecek çeşitleri 27,5 TL. Sarıyer gazlı içecek kola 32,5 TL. Pepsi Lipton dörtlü içecek çeşitleri 44,5 TL. Balsa karışık meyve aromalı gazoz 27,5 TL. Enerji içeceği 24,5 TL. Didi buzlu çay 27,5 TL. Limonata çeşitleri 37,5 TL. Maden suyu 16,5 TL. Gazlı içecek Mojito 11 TL. Cool Lime 29 TL. Jacobs filtre kahve 89,5 TL. Jacobs çözünebilir granül kahve 79,5 TL. Cafe Crown Türk kahvesi 27,5 TL. Kahve beyazlatıcı 44,5 TL. Milka Cookie kurabiye 45 TL. Milka Choco Mo 49,5 TL. Snickers 9 TL. Mars çikolata 11,5 TL. Etiform domatesli zeytinli kraker 29,5 TL. Twix çikolata 6,5 TL. Yer fıstıklı draje 17,5 TL. Eti Pop kek yeni ürün Canga 8,5 TL. Dost yarım yağlı yoğurt 5 kilogram 149 TL. Az yağlı bidon yoğurt 2 kilogram 62,5 TL. Az yağlı ayran 5 TL. Çilekli kefir 48 TL. Yarım yağlı tost peyniri 289 TL. Büyük boy üçgen peynir 66,5 TL. Az yağlı beyaz peynir 199 TL. Labne 99 TL. Lor peyniri 47 TL. Yarım yağlı eritme peynir 197,5 TL. Dana füme et 30 TL. Hindi jambon 17,5 TL. Makarna sos çeşitleri 25 TL. Bardak makarna çeşitleri 12 TL. Ton balığı çeşitleri 45 TL. Lavaş ekmek 26,5 TL. Piliç çıtır fileto 85 TL. Mini kornet 125 TL. Fıstık 150 TL.